Merhaba arkadaşlar, K R Akademi altı yedi sekiz YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Suzan hocanız. K R Akademi tarafından hazırlanan yedinci sınıf Türkçe poster notların video ders anlatımında bugün ne yapacağız? Bugün onuncu sayfamızda yer alan metin türlerinden bahsedeceğiz. Alt başlıklarımız neler? Söyleşi, biyografi, otobiyografi, günlük, farklı türlerle ilgili bilgiler edineceğiz. Poster notlarınızı aldıysanız hadi gelin başlayalım. Evet arkadaşlar, ilk metin türümüz söyleşi ya da diğer adıyla sohbet. Söyleşi ile ilgili hangi özelliklerimiz var? Bir metne söyleşi veya sohbet metni diyebilmemiz için ne yapmamız gerekiyor? Nasıl diyebiliyoruz? Yazarın herhangi bir konu hakkında kişisel duygu ve düşüncelerini okuyucuyla konuşuyormuş gibi anlattığı yazılardır. Yani ben herhangi bir konu hakkında karşımda bir muhatabım var gibi size konuyu paslaya paslaya kendi kişisel görüş ve düşüncelerimi aktarıyorsam bu metin türüne söyleşi ya da sohbet türü diyoruz. Yazar görüşlerini ispatlamaya çalışmaz. Niye? Çünkü bana aittir ve ben sana düşüncemi empoze etmeye çalışmıyorum. Seninle sohbet ediyorum. Anlatıma öznellik hakimdir. Kullanılan dil samimidir. Konular geniş bir kitlenin ilgisini çekecek bir biçimde güncel meseleler arasından seçilir. Hemen bir örnek üzerinden bakalım. Denmiş ki bana Mustafa Kemal Paşa kazasından birkaç imzalı mektup gönderdiler. İçinde bir sual var. Doğrusu her mektupta sorulan suale hemen cevap vermek kolay olmuyor. Ne var ki Mustafa Kemal Paşa kazasında oturanlardan birkaç kişi tarafından hatırlanmam da hoşuma gitti. Kişisel görüş ve düşüncelerini dile getiriyor. Hoşuma gitti. Çünkü bundan hayli zaman önce çocukluğumda o kasabada on beş yirmi gün kadar misafir kalmıştım. O zaman istiklal mücadelesinden yeni çıktığımız için kasaba pek harap bir haldeydi. Ama çok şirin evleri, yemişlerle dolu bahçeleri hatırımdan bir türlü çıkmaz. Bir daha fırsat bulup da ziyaret edemediğim Mustafa Kemal Paşa kazasından birkaç kişinin beni hatırlayıp bir mesele etrafında fikrimi almaya heves etmesi bilhassa eski hatıralarımı canlandırdığı için pek hoşuma gitti. Ne yaptı? Gündelik bir olayı samimi bir dille, herkesin ilgisini çekebilecek, herkesin anlayabileceği bir şekilde tamamen kendi fikir ve düşüncelerinden, duygularından yola çıkarak anlattı. Ama biz bu tür metinlere söyleşi metni diyoruz arkadaşlar. Geldim bir sonraki başlığıma, yani biyografi metinlerine. Biyografiler nedir? Yaptıkları ve yaşayışlarıyla okuyucunun ilgisini çekebilecek nitelikte kişilerin, yani bir alanda ün yapmış, tanınmış, bilinmiş, otorite diyebileceğimiz kişilerin değişik kaynaklardan yararlanarak yaşamlarını inceleyip anlatan yazılardır diyoruz biyografi metinleri için. Yazar okuyucusunu gerçeğe en uygun biçimde aydınlatmaya çalışır. Yani subjektif olmak durumunda, tarafsız olmak durumunda gerçek bir biyo, e, biyografiye ulaşabilmemiz için anlatım üçüncü kişinin ağzından yapılır. Çünkü kendi hayatını anlatmıyor yazar.
Yazarın hayatı veya e, biyografi yazılan, biyografisi yazılan kişinin hayatı bir başkası tarafından kaleme alanı, alınıyor diyoruz arkadaşlar. Örneğime bakıyorum. İbn Haldun, modern tarih yazımının, sosyolojinin ve iktisadın öncülerinden kabul edilen on dördüncü yüzyıl düşünürü, devlet adamı ve tarihçisidir. Ayrıca İslam aleminde liberalizmin ilkelerini kitaplarında bulunduran ilk düşünürdür. Köklü bir aileden geldiği için iyi bir eğitim almıştır. Tunus ve Fas'ta devlet görevlerinde bulunduktan sonra Granada ve Mısır'da çalışmıştır. Kuzey Afrika'nın o dönem istikrarsız entrikalarla dolu siyasal yaşamı yüzünden iki yıl hapiste yatmıştır. Şam'ı işgal eden Timur ile görüşmesi bir fatih ile bir bilgenin ilginç buluşması olarak tarihe geçmiştir. Siyasal yaşamdan çekildiği dönemde adını tarihe geçiren Mukaddime adlı eseri yazmıştır. Ne yaptık? İbni Haldun'un hayatını öğrendik arkadaşlar. O zaman bir başkasının, birinin hayatı bir başkası tarafından kaleme alınmış mı? İbni Haldun'un hayatı bir başkası tarafından kaleme alındıysa bu tür metinler bizim için biyografi metinleridir diyoruz. Biyografiyi verdikten sonra bir de karşısına otobiyografi vermemiz gerekiyor. Oto ne demek arkadaşlar? Otomatik ne demek? Kendi kendine yapan demek değil mi? Genellikle bu biyografiyle otobiyografi kafa, e, kafaları karıştırabiliyor. Buradan aklınızda kalsın. Otomatik olan bir şey bir şeyi kendi kendine yapar. Otobiyografi dediğimizde ise biz birinin kendi hayatını anlattığı öyküler, kendi hayat öyküsünün paylaşıldığı metinler olarak değerlendireceğiz. Yazarın kendisi tarafından yazılmış biyografisine otobiyografi adı verilir. Yazar doğumunda otobiyografisini yazdığı döneme kadar yaşadıklarını kaleme alır. Anlatım, ben yazan kişi yaşadığımı anlattığım için birinci kişi ağzından yapılır. Örnek olarak bakalım ne vermişiz? bin dokuz yüz yirmi altı senesinde Köstence'de doğ- doğmuşum. Kim? Ben. Ailem benim doğumumdan sadece birkaç gün sonra yola çıkmış ve Bursa'ya gelmiş. Uzun yıllar Bursa'da kaldık. Kim? Biz. Çocukluğumda hemen her günüm Ulu Cami çevresinde geçerdi. O yüzden bu caminin bende ayrı bir yeri vardır. Hattatlığa merak salmam da bu vesileyledir. Fakat hattatlık eğitimi almak isteyince İstanbul'a göçmem gerektiğini anladım. Askerden hemen sonra ailemin de desteğiyle İstanbul'a yerleştim ve değerli hocalardan ders almaya başladım. Ne yapmış? Bir hattat kendi çocukluğunu, kendi yaşadıklarını kendisi kaleme almış. O zaman hayat öyküsü kişinin kendi tarafından yazıldığı için otobiyografi için verilebilecek bir örnektir diyoruz arkadaşlar. Geldim bir sonraki başlığıma, yani günlük, günceye. Bir kimsenin günü gününe tuttuğu, üzerine tarih attığı, günlük yaşayından, yaşayışından kesitler sunduğu notlardır. Günlüğün anıdan farkı budur arkadaşlar. Günü gününe yazılır, üzerine tarih atılır ve yaşanmış olaylar e, öznel bir şekilde karşı tarafa aktarılır. Kişinin kendini anlatma ve yaşamı kaydetme çabasının bir ürünüdür. Birinci kişi ağzından anlatım yapılır.
Bazı günlükler yazarların o anki fikirlerine odaklanırken bazıları yaşanılan olayları kayda geçirmekle yetinir diyoruz günlük için. Ne yapmışız örnekte? on sekiz Aralık iki bin yirmi iki tarihinde yazılmış bir metin. Otele yeni geldik. Uzun bir yolculuk olduğu için çok yorgunum ama yatmadan önce bir şeyler karalamak istedim. Bizi Kars'a getiren araç gerçekten çok eskiydi. Yollar her ne kadar güzel olsa da aracın eskiliği bizi fena halde yordu. Şimdi bir güzel uyuyacağım. Yarın daha da yorucu bir gün olacak. Şehrin pek çok noktasına gitmemiz ve resim çekmemiz gerekiyor. Yarın otele geldiğimizde çok daha uzun yazacağım ve her şeyi anlatacağım. Kişinin kendi düşünceleri, kendi yaşadıkları, kendi kaleminden öznel bir şekilde üzerine tarih atılarak yazılmış mı? Yazılmış. O gün yaşanılanlar anlatılmış. O zaman diyoruz ki bu bizim için bir günlük türüne örnek metindir. Geldik diğer metin, metin türleriyle ilgili de bilgi edinmeye. Mesela neyi vermiş? Biraz önce günlükten bahsettik. Günlüğün neyle karıştığını söyledik. Anıyla karıştığını söyledik. Anı diğer adıyla hatıra metinleri için nasıl bir ayrım yapıyoruz? Bir kimsenin başından geçen ya da kendi döneminde ortaya çıkan olayları gözlem ve izlenimlerine bağlı kalarak anlattığı geçmişe dönük yazılardır. Yani anılar üzerinden zaman geçtikten sonra kaleme alınan yazılardır. Günlüklerse günü gününe kaydedilen, üzerine tarih atılan metinlerdir diyoruz. Mektup, mektup için ne diyebiliriz? İnsanın sevdiklerine, yakınlarına, onlardan ayrı düştüğü ve onlara içini dökmek istediği zamanlarda yazdığı, alıcısına gönder- gönderdiği yazılardır. Yani ben bir haberi, bir durumu e, paylaşmak için kaleme aldığım, yine üzerine tarih attığım metinler benim için mektup türünü örnekleyen metinlerdir deriz. Bunlar resmi mektuplar da olabilir, kendi içinden ayrılanlar. Özel mektuplar da olabilir. Özel mektuplar işte bizim sevdiklerimize yazdığımız mektuplar, özel mektuplar sınıfında değerlendirilebilir diyebiliriz. Resmi mektuplar dediğimiz mektup, bir resmi kuruma yazdığımız dilekçede e, resmi mektuplara örnek olarak verebileceğimiz mektup türlerindendir arkadaşlar. Tiyatro, tiyatro için ne, ne deriz? Sahnelenmek üzere yazılan metinlerdir, değil mi? Dramatize etmek için yazılan metinlerdir. Yazar, eser ve oyun unsurlarının bir araya geldiği, bir seyirci kitlesinin önünde sergilenmek üzere kaleme alınan olaya dayalı metinlerdir, olay metinleridir diyoruz tiyatro metinleri içinde. Gezi yazısı başlığımız var. Son başlık olarak bir yazarın yurt içinde veya yurt dışında yaptığı gezilerde gördüklerini özenli bir anlatımla yansıttığı metinlerdir. Yani bize bir yerin kültürü hakkında, tarihi hakkında, yemekleri hakkında, nerede neyi bulabileceğimiz hakkında bilgi veren metinlerdir. Öznellikte olmasının yanında nesnelliğin de ağır bastığı metinlerdir arkadaşlar gezi yazıları. Yani gerçeğe uyumlu yazılması gereken yazılardır. Ama gezen gören kişinin de duygularını, düşüncelerini, fikirlerini de aynı zamanda barındırır. Bize bir yeri tanıtma amacıyla yazılan veya bir şeyi tanıtma amacıyla yazılan yazılar gezi yazılarıdır diyoruz arkadaşlar. Son olarak anlattıklarımızı bir soru üzerinden görelim.
Metinlerden hangisi yaya ayraç içerisinde verilen türde yazılmamıştır demiş. Her zamanki gibi e, olumsuz sorumuzu çizdik. Anı türü bakalım. Bican ufak ve harap bir köy. Sabah güneşi bayırların çimenlerini yaldızlıyor. Parlak ve siyah tüylü sığırcıklar, yanmış direkler, yıkılmış duvarlar üzerinde ötüyor. Bu tatlı ve yumuşak namelerden başka harabeleri şenlendiren hiçbir seda, hiçbir hareket yok. Yollar, evlerin içi hep atılmış mermi kovanlarıyla dolu. Karlar henüz erimiş, çayırlarda sarı çiğdemler ince ve yeşil yapraklar arasından gülüyor. Anı için ne demiştik? Üzerinden zaman geçtikten sonra bir olayın kaleme aldığı metinler demiştik. Burada bir olay var mı arkadaşlar? Yok. O zaman ben bu metin için anı türünde yazılmış bir metindir diyemem. Beklesin, diğerlerine bakalım. Burada ne demiş? Mektup. Sevgili Wilhelm, burada kendimi oldukça iyi hissetmeme, hissetmeye başlıyorum. En iyisi yeterince yapacak şeyin olması. Ayrıca türlü türlü insan, her cinsten yeni görünümler ruhuma rengarenk bir gösteri sunuyorlar. Kont C ile tanıştım. Her gün daha fazla saygı duyduğum bir adam. Şimdi birine bir haberi, bir durumu anlatmak için yazılmış bir metin mi? Evet. Bakın hitap cümlesiyle başlamış zaten sevgili Wilhelm diye. Bu bir mektuptan alınmış bir kesit olabilir mi? Olabilir. O zaman söylenemez dediği için B seçeneğini eledim. Tiyatro diyor. Karakterlerimiz verilmiş. Lütfiye, Hafize, Lütfiye, Hafize ve konuşma e, durumundalar. Bana baksana Hafize Hanım, hu nasıl hareket edeceği söylenmiş yaya ayraç içerisinde. Sağdan ikinci çerçevede belirir. Ne var kardeşim? Duydun mu, duydun mu? Sinirli sinirli bakar. Hayrola? Bakın ne yapıyorum? Dramatize ediyorum. O zaman tiyatro metnine örnek mi? Örnek. C'yi de eledim. Gezi yazısı denmiş. Kalenin ana kapısından geçiyoruz. İki yanımızda da küçük dükkanlar. Bu dükkanlar ucuz hediyelik eşyaları abartılı fiyatlarla satmalarıyla meşhurdur. Kapıdan geçip sola dönüyoruz. Buradaki yol küçük bir meydana açılıyor. Meydanın bir köşesi cami, diğer köşeleri ise çay bahçeleriyle dolu. Birer bardak çay içiyoruz. Ne yapıyor arkadaşlar? Bir mekanı tanıtıyor değil mi? Bir mekanda işte sağda şunları görürsünüz, solda bunu görürsünüz diye bir mekanın tanıtımı yapılmış. O zaman biz buna gezi yazısı diyebilir miyiz? Evet, gezi yazısı diyebiliriz. Ama Bican'la ilgili verilen durum bize anıyı getirmez. O yüzden A seçeneği doğru yanıtımız olarak işaretlenmesi gerekiyor. Evet arkadaşlar, bugün ne yaptık? Bugün posterlerimizin onuncu sayfasındaki metin türlerinden bahsettik. Söyleşiyi, otobiyografi, günlüğü öğrendik ve bunu, bunlarla karıştırılabilecek anıdan, mektuptan, tiyatrodan bahsettik. Artık buradan soru kaçırmıyoruz. Ne yapıyoruz? Bir sonraki videoda beraber oluyoruz.